İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün sizinle Temu'dan aldığım bu e, makrome bileklik örme ya da makrome örme e, tezgahını deneyeceğiz. Şöyle böyle bu şekilde ben bunu Temu'dan almıştım ve daha önceki e, Temu alışverişim videolarında sizinle paylaştım ve orada da söylediğim gibi bunu deneriz, bir video çekeriz diye bahsetmiştim ve bayağıdan beri de hani hep aklımda olan ama ertelediğim bir tane model var. Ee, bir makrome bileklik e, modeli var. Onu da sizinle paylaşmak istiyordum hep. Buna kısmetmiş. Şimdi bununla onu çalışacağız. Şöyle birazcık şöyle yükselttim. Şimdi bu şöyle dursun. Böyle üç tane renk ayarladım. Bugün e, paraşüt ipi kullanacağım ben. Paraşüt ipi, bunlar paraşüt ipi. Bu mumlu iplik paraşüt ipi. E, bir bakayım. Paraşüt ipim böyle gold olarak yok. Şunları da çıkarmıştım. Onları unuttum. Şöyle mi yapsak acaba? Ha, böyle de olabilir. Bunlar daha başka bir iplik. Bakayım, böyle de olabilir. Ama ben şimdi böyle karar vermiştim. Böyle üç renk. Şimdi bunlardan e, birer buçuk metre bir keseceğim bakalım. Şöyle birer buçuk metre kestim. Şimdi bu bileklikte ben üç renk kullanacağım ama e, siz dilerseniz dört renk, beş renk, yani bunu arttırabilirsiniz. Şöyle birer buçuk metre bu. Bir de sabit ip keseceğim. Şöyle biraz oraya tutturmak için de şöyle kırk santim, kırk kırk seksen yapalım biz bunu da. Şöyle. Şimdi şimdi bu şunu istediğimiz, bakın böyle şuradan ayarlayabiliyoruz boyunu. Böyle şöyle biraz kısalım.
Şöyle tutturdum. Şimdi buradan bir yedi sekiz santim bakayım, mezuram da düştü. Şöyle bir sekiz santim şöyle bakalım tutturalım. Ya da şöyle. Buradan da yine aynı şekilde şöyle şöyle yapayım. Evet. Bu şekilde olduk bakın. Şimdi öncelikle yine şöyle siyahımı siyahımdan başlıyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şöyle tam ortalıyorum. Tam iki kat. Böyle. Şimdi şuraya bir bakın şöyle durayım. Kare düğüm çalışıyorum. Elim altında, bunu üstünden, üstünden ve buradan kare düğüm. Ben size çok gösterdim, artık hepimiz biliyoruz diye düşünüyorum. Şöyle bir tek tek bir kare düğüm çalıştım. Şimdi siyahtan sonra gold rengimi alıyorum. Siz herhangi bir, dediğim gibi istediğiniz renkleri, renkleri seçebilirsiniz. Şöyle şimdi bunun hemen altına yine bir kare düğüm atıyorum. Tek bir düğüm atıyorum bakın. Şöyle. İkisini bakın yan yana attım. Diğer rengimi aldım. Yine bunu da ortaladım şöyle. Şöyle. Yarım kare düğüm atmış oluyorum yani. Şöyle üçünü yan yana dizdim bakın. Şimdi siyahı, siyah ipimi bakın alıyorum. Şöyle dik dik tutuyorum. Bu ikisinin soldakini soldakini diğerlerinin üstünden hep kare düğüm çalışacağım bu arada. Hep yarım kare düğüm çalışacağım. Sağdakini de bunların altından aldım bakın. Ve yine bir şöyle kare düğüm çalışıyorum. Yarım kare düğüm. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle biraz daha yaklaştırayım mı?
Şimdi ikinci olarak bu altın renkli ipimizi yapmıştık. Şimdi bakın bu mavinin üstünden, bu ikisinin ortasından, bu üstünden, bu da altından. Şöyle tutuyorum. Yarım kare düğüm atıyorum. Şimdi mavide sıra. Bu üstten, bu alttan. Yine yarım kare düğümümü attım. Şimdi bakın bunu böyle tutuyorum. Şimdi siyahta sıra bakın. Bu şekilde. Şöyle düşünün. E, bu kendini gösteriyor ipler aslında ama bak siyahı aldığım zaman bu e, bunun hemen arkasından gelen altın renkli ipin bak sağdaki altında, soldaki üstünde. Yine mavinin altında, buradaki altında, bu üstünden denk geliyor. Bu detaylara dikkat edersek yine yarım kare düğümümü yapıyorum. Böyle güzel iş çıkarırız. Şimdi altın renkli bakın. Belli oluyor zaten. Altın renkli de sıra. Böyle. Şimdi bakın bu şekilde. Bakın böyle belli zaten. Siyah, altın. Şöyle bakın. Böyle mavileri alıyorum. Biraz yapayım. Biraz model çıksın. Yine siyah. Böyle altın rengi. Çok güzel. Ee, şimdi mavide sıra. Böyle yuvarlak bir iş oluyor. Siyah. Kendini bakın gösteriyor zaten. Altın. Bakın böyle bak. Bunların üstünden, bunların da altından gelmiş oluyor. Şöyle. Şimdi mavide sıra. Renk e, sıralarını, sırasını karıştırmadan böyle yapıyoruz. Ay dur karıştı. Şöyle bakın. Şöyle döne döne oluyor. Şimdi biraz yapayım ben. Çalışayım. Şöyle biraz da uzaktan beni izleyin.
Siyahtan sonra altın. Hep aynı tarafa. İşte sağ, e, sağı atıyorsak sağdan, hep sağdan devam ediyorum. Sol başladıysak soldan devam ediyorum. Yani e, şey yok. Hep sağdan, e, yani sadece sağdan diye bir şey yok. Ya da sadece soldan diye bir şey yok. Ben sağ ile başladığım için sağ olarak devam ediyorum. Ve ördükçe bakın böyle bu döneceği için böyle iplerimi bakın şöyle alabilirim. Yani hepsini hemen e, her zaman aynı hmm, yerde tutmaya çalışmayın. O döneceği için yer değiştirebiliyorlar. Şöyle. Bak belli ediyor kendini. Bak böyle. Ve bu tezgah da gerçekten böyle çok işe yarar bir şey. İyi oldu bunu görmem Temu'da. Gayet kullanışlıymış. Yani bu böyle burada boşluk var. Hani şurada şöyle. Güzel. Bunu da istediğimiz kadar uzatabiliyoruz. Bak bunu böyle alacağım diye böyle döndürebiliriz. Yani onu onu kastetmiştim biraz önce. İlle uğraşmayın. Bakın. Evet, bakıyorum. Şöyle ölçeyim yine. on altı, on altı santim, on altı buçuk gibi yeterli. Şimdi buralarından çıkarıyorum. Bakın böyle hani e, şey yapan, dışarıya mesela satış için yapanlar için de gayet uygun bir aparat bence. Şimdi bunları kesiyorum. Şöyle kalan iplikleri kesiyorum. Bakın çok güzel bir modeldir. Böyle iki tane de metal top buldum. Şimdi içeriden aldım geldim. Çakma ararken böyle de şeyler koyayım ucuna diye düşündüm.
Evet. Bunu da keselim. Şimdi kilidini öreceğim. Şöyle ne renkli öreyim? Bu altın rengi daha fazla kalmış. Ama bunları da beyaz koyduk. Neyse. Bu kilit e, daha detaylı anlattığım videolarım var. Videolar kısmından makrome bileklik videolarına girerseniz daha detaylı anlattığım videolar var. Evet, bakın. Böyle tam yazlık. Renkler tamamen size kalmış. Bu renkleri ben üç tane seçtim ya, dört renk seçebilirsiniz, beş renk seçebilirsiniz. Hepsini aynı renk seçebilirsiniz. Yani hepsini gold seçebilirsiniz. Mesela altın rengi gibi. Altın bile, <laughs> bileziğiniz gibi bileziğiniz olur. Farklı renklerde işte, yani dediğim gibi iki iki seçebilirsiniz renkleri. Böyle bu şekilde çalışabilirsiniz dilediğiniz gibi. Bu aparatımız da böyle. Bunu dediğim gibi ben Temu'dan aldım. Gayet güzel. Bunu da bununla çalışmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve videolarımı hype etmeyi ihmal etmeyin. Paylaşırsanız da süper olur. Sevgiyle kalın, pozitif kalın, hoşça kalın.